Herkese selamlar. Ee, yine e, tam Ö S Y M tarzı bir soru. Türevle ilgili orijinal yayınlarından aldık. Ee, soru şöyle. İlk önce kendiniz çözün. A O paralel N L. Bir A B doğru parça, doğrusu verilmiş. X Y koordinat düzleminde ve bir F X parabolü verilmiş. Eksi x kare artı iki x. A O N L'ye paralel. A O, şu x eksenindeki A O doğru parçası N L'ye paralel. K L O B'ye paralel. K L ile N L birbirine dik şurada. K L uzunluğu N L uzunluğunun dört katı. Yani K L dört ise N L bir diyebiliriz. Buradan bakın bu doğrunun eğimini bulabiliriz. Neyse soruyu okuyalım. F fonksiyonu sekiz birim yukarı ötelendiğinde sekiz birim yukarı öteleniyor. A B doğrusuna teğet olmaktadır. Buna göre O B artı A O toplamı kaçtır? O B ile A O'nun toplamı. Herhangi bir fonksiyon sekiz birim yukarı ötelendiğinde e, ne olur? Sadece e, o ifadeye sekiz eklenir. sekiz birim yukarı öteledim. Nerede kestiği belli değil. Şöyle şurada göstereyim. sekiz birim yukarı ötelendi. Şu A B doğrusu tabii ki sabit duruyor, değişmiyor. Ve bu A B doğrusuna teğet oluyor. Şimdi sekiz birim yukarı ötelendiğinde sadece bu ifadeye sekiz eklenir. Artı sekiz. Şu fonksiyon, şu maviyle çizdiğim fonksiyon eksi x kare artı iki x artı sekiz haline dönüştü. Ne işime yarayacak bu? Bakın demin soruyu e, okurken şuradan şu K L ile L N birbirine dik ki e, bunun bu doğrunun eğimini bulabilirim. Şu açı alfa açısı desek, geniş açı x ekseniyle yaptığı pozitif yöndeki açı geniş açı, eğimi negatif çıkacak. E buradan hesaplarım karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı. E bunlar birbirine paralel aynı benzer üçgenler. dördün bir oranından dört. Fakat geniş açılı olduğu için eksi dört. Eğim eksi dört. Şimdi bunu öteledim ya. E, türevle ne alakası var şimdi bunun? Fonksiyon teğet olduğu noktadaki e, türevi, o noktadaki türevinin değeri e, o teğetin eğimini verir. Dolayısıyla ben bunun türevini alsam eksi iki x artı iki türevini aldım. Türevinde diyelim ki bu nokta x noktası A. Bu A'yı yerine yazdım. A'yı yerine yazınca kaça eşit olacak bu eğim? Eksi dörde. Eksi iki A artı iki eşittir eksi dört. Buradan A'yı bulabilirim.
A eksi iki A eşittir eksi altı. A eşittir üç. Ne işime yarayacak bu? Benim amacım bu şu A B doğrusunun denklemini bulup, denklemini bulduktan sonra eksenleri kestiği noktalar A ve B, O B ve O A uzunluklarını rahatça bulabilirim. A üç apsisi üç. Ordinatı nerede yerine yazayım? A B doğrusunun denklemi belli değil. Burada yerine yazalım. X yerine üç yazınca ne olur? üç kere iki altı, sekiz daha on dört. üçün karesi dokuz, önünde eksi var, eksi dokuz. Eksi dokuz artı on dört, beş. üçe beş noktasından geçiyor. Şimdi şurada daha rahat hareket etmek için şunları sileyim. üçe beş noktasından geçen, eğimi eksi dört olan doğru denklemi y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir'di. x bir ve y bir geçtiği noktalar m eğim kalıp bu. Birçok doğru denklemi bulma yöntemleri var. Bu aklıma geldi ilk olarak. Geçtiği nokta üçe beş, y'si beş, y eksi beş eşittir. Eğimi eksi dört, eksi dört çarpı x eksi üç. Şöyle düzenlersek y eksi beş eşittir eksi dört x artı on iki. Tamam. Ee, doğru denklemini buldum. Eksenleri kestiği nokta nedir? X'e sıfır verirsin, y ekseni kestiği noktayı bulursun. X'e sıfır verdim, sıfır oldu. Eksi beşi bu tarafa at. Y eşittir on yedi. Y eksenini on yedide kesiyor. Yani O B uzunluğu on yedi birim. Y'ye sıfır verelim, x eksenini kestiği noktayı bulalım. Y'ye sıfır verince ne olur? Eksi beş eşittir eksi dört x artı on iki. Eksi on yedi olur. Eksi dört x, eksi on yedi bölü eksi dört, on yedi bölü dört. X de on yedi bölü dört. X eksenini kestiği nokta on yedi bölü dört. Tamam. Bana bu ikisinin toplamını soruyor. on yedi ile on yedi bölü dördün toplamı. dört çarpı on yedi, bir tane daha on yedi. beş çarpı on yedi, beş çarpı on yedi seksen beş yapar. seksen beş bölü dört olarak O B artı O A toplamını buluruz. Cevap Domaniç. Umarım faydası olmuştur. Güzel, hoş bir soru. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.